Bir koruma saygı duymadığı bir kişiyi koruyamaz. Yakın koruma bir hedef olabilir ama koruduğu kişinin önüne geçerek hedef olması gerekir. Merhabalar, ben Çağdaş Agun. Literat kanalına hoş geldiniz. Ben uluslararası yakın koruma firması olan Agun International Security Solutions'ın sahibiyim. Dünyanın birçok ülkesinde hizmet vermekteyiz. Rihanna'yı koruduk. Hugh Jackman, yani X-Men diye bilinen kişiyi koruduk. Ben Affleck'le çalıştık. Monica Belluci ile çalıştık. Kirsten Dunst'la çalıştık. Jack Ma ile çalıştık. Elisabeth Moss'la çalıştık. Ana merkezimiz İstanbul, ancak dünyanın her yerindeyiz. Bugün sizlerle filmlerin içinde olan yakın koruma sahneleri ve buna benzer sahneleri inceleyeceğiz. Hep beraberiz. Bu film benim en çok beğendiğim filmlerden bir tanesi. London Has Fallen, Gerard Butler'ın oynadığı yakın koruma konusunu çok iyi anlatan filmlerden bir tanesi. Nasıl eğitim alıyoruz, neler yapıyoruz, nasıl çalışmamız lazım. Tabii ki film gerekliliği bazı şeyler var, yönetmenin istedikleri var. Ama filme doğru bir danışmanlık verilmiş ve hani eğitimlerin ya da korumanın nasıl tavır içinde olması gerektiğini gösteriyor. Burada bu sahneye baktığımız zaman arabanın içinde oturan V I P var. Bu güya Amerikan başkanı. Tabii ki zırhlı bir araç olması gerekiyor. Ama Gerard Butler'ın durduğu yer okey, kabul edilebilir. Yönü belki başka yöne bakıyor olabilir. Ama diğer saçsız olan arkadaşın duruşu yanlış. Arabanın önünde tamamen kişinin araya alınması gerekiyor burada. Burada açık hedef olarak gözüküyor. O yüzden hani Gerard Butler'ın durduğu kapının önü pozisyon olarak yan olmamakla birlikte doğru ama diğer kişi de onun önünü kapatmak durumunda. Yani o kişi gözükmüyor olması gerekir. Burada bir hata var. Ama film icabı içeride oturanı göstermek zorundalar. Tabii ki böyle olacak. <laughs> Yakın korumada en önemli şey programlamaktır. Ön program çalışması, advanced work dediğimiz bir çalışma biçimidir. Yakın korumanın en önemli kısmını aslında korumayı oluşturan program kısmıdır. Bu program kısmına baktığımızda bir patlama ya da herhangi bir atak geldiği zaman ya da ikinci bir atak geldiğinde kişi koruma yapılırken onun her zaman senaryosu yapılmalı. Yani birinci halka dediğimiz kırmızı halka, onun dışındaki diğer halka, atıyorum ona mavi diyelim, onun dışındaki halkaya da yeşil diyelim. O bölgelerde korumaların ve görevlilerin pozisyonları var. Örneğin Türkiye'deki C A T timleri var. C A T timleri dış halkayı koruyor. Mümkün olduğu kadar uzak halkayı koruyor ve uzun namlulu işte beş elli altı, işte A K kırk yedi, A R on beşlerle çalışıyorlar. Diğer taraftan hani yakın halkanın içindeki olan kırmızı bölgedeki kişilerin oradaki protokola uyuyor olarak yürümesi gerekiyor. Ön çalışma yapıldığı zaman protokola sadık kalınması lazım. Diyelim bir atak oldu. Ne oldu? Filmin orada gösterilen alanda e, asfaltın üstünde bir bomba patladı. Yön verildi. Yani ne oldu? Orada bombayı patlattılar. Mevcut koruma kişiyi alıp nereye kaçıracak? Bombanın tam zıt yönüne kaçıracak. Normalde arabaya da götürmesi uygundur. Herkes silah çekiyor burada. Çok güzel. Bastırıyor. Hedef küçültmesi var. Doğru. İleri doğru gidiyorlar. Gittikleri yöne doğru da atak geliyor. Yani arkadan da gidemiyor, öne de doğru gidemiyor. Bunu görüyoruz burada. Arabaya binmeye kalkıyorlar. Çok güzel. Burada arabaya binmeleri de doğru bir hareket. Çünkü araba güvenlidir. Şimdi balistik yedi olabilir, balistik altı olabilir, B R altı. Üst düzey bir Zırh olabilir. Evet. Arabanın önüne eğildiler. Araba zırhlı olmadığını varsayarsak yanlış yerine eğiliyorlar arabanın. Çünkü arabanın eğilmesi gereken yer motor bloğunun ön tarafındaki lastiğin önü olması gerekirken ortada bir yere eğiliyorlar. Niye? Çünkü motor bloğundan mermi geçmez. Ve o lastiğin önüne kendisini koruma pozisyonuna geçirirse, eğilirse ve pozisyon alırsa daha doğru olur. Ama tabii ki araç zırhlı olduğu için arabanın önüne eğiliyorlar. Film de var tabii işin içinde. Anons ediyor. Burada yalnız olması çok büyük bir bence handikap gözüküyor. Birli, ikili, üçlü, dörtlü koruma olması, beşli koruma, altılı koruma olabilir. Kapanma ve açılmalar vardır korumanın içinde. Burada hani filme bakarsak kapanma var ama kapandığı zaman iki kişi koruyor. Çok tuhaf. Yani sen Amerikan başkanını koruyorsun, iki kişisiniz. Etrafta bir sürü koruma ajanları var ama onlar da silahlarını çekmiş etrafa ateş edecek şekilde pozisyon alıyorlar. Yani bu hata bence. Olması gereken dediğim gibi plana sadık kalmak, olası bir risk durumunda oradan çıkabilmek, çıkacak şekil yoksa güvenli bölgeye götürebilecek şekilde olması gerekiyor. Yani film çok güzel ama yetersiz.
Hola, Pita.
Hola, hola.
Pásale.
Bye.
Bye. ¿Cuánto tiempo?
Una hora.
Şimdi buraya girmek istiyorum. Şöyle bir şey var. Halihazırda bir yakın korumanın mevcutta ders almak için gittiği bir koruduğu çocuk var ve bu çocuğun mesafe olarak bir yerinde duruyor. Daha yakın durması gerekliliği çok önemli. Bir plan olması gerekiyor. Bu plan çok önemli çünkü çocuğu oraya teslim ediyor ve oradan çıkabilecek en yakın mesafe, en kısa mesafede bulunmak zorunluluğu var. Ancak film icabı arabanın içindeki köpeğini gezdirmek için dışarı çıkıyor ancak o sırada başka bir köpek ona saldırıyor, dikkati dağılıyor, işte köpekler birbirlerine dolanıyor, tekrar arabasına koyuyor ama o sırada fark ediyor ki bu önemli bir şey. Farkındalık, yakın korumadaki en önemli özelliklerden bir tanesi. Çevrede olup biteni fark etmek, dikkat çeken olumsuz olayları algılamak. Bu algılamayı yaşıyoruz bu filmde. Gördüğüm o. Bir uyarı atışı yapıyor burada. Evet, uyarı atışı yapması olabilir ama buradaki hata benim kendi film olmasını geçersek kişi koruma yapacak kişiye yakın olmak zorunda, ulaşılabilir mesafede olması lazım. Bu bir hata bence. Vuruluyor burada. Polisler var. Polisler aslında saldırgan olarak kılık kıyafet değiştirmişler. Ancak sütre gerisi dediğimiz, yani bir şeyin arkasından ateş edebiliyor olması gerekirken kendisi hedef oluyor. Evet, yakın koruma bir hedef olabilir ama koruduğu kişinin önüne geçerek hedef olması gerekirken kendisi korunacak kişinin uzağında yine hedef oluyor. Bu biraz saçma olmuş açıkçası. Çocuğu kaçırıyorlar. Baka kalıyor arkada. Fiyasko. <laughs> Burada halihazırda gerçekten yüksek risk kırmızı kod varsa bir koruma yeleği, yani çelik yelek giyiyor olması lazım ya da balistik bir yeleği olması gerekiyor ama bu balistik yelek yok ortada. Madem bu kadar risk var, niçin bir kişi olarak çalışıyor? İkincisi niçin arabayı sürüyor? Bir yakın koruma araba sürmez. Yani burada şoför olması gerekir. Tek başına kalması, köpek var. Hani köpek de bir K dokuz değil. Hani bir değişik. Yani orası çok şey, filmatik tabii. Yapacak bir şey yok.
Bir atak yiyorlar. üç tane mermi giriyor. Şoför üç tane mermiden sonra vuruluyor. Çok normal gelmedi. Balistik bir araçta bu şekilde olmaması lazım. Tabii hani tüfekle mi atılıyor, tabancayla mı atılıyor? Herhalde tüfek yakın mesafe olmadığı için. Ancak hani zırh delici mermiler tabii ki var. Ama bir, bir değişiklik var orada. Hani çok ikna olmadım açıkçası. Orada kalmaları çok doğru değil. Madem hani bu kadar riskli bir kişi, mutlaka arkada bir takip aracı, yani follow car dediğimiz bir araç olmalı. Çatışmaya onların giriyor olması gerekirken tek başına bir adam koruyor. Ancak burada şoförün vurulması çok enteresan. Ve orada kalmaları çok kötü. Arabadan çıkmamaları doğru. Araba tabii ki balistik olup da şoför kafasından mermiyi yemesi bu şaşırtıcı. Ama doğrusu olan arabadan çıkılmaması, güvenli olan araç ama kimseye de haber verilmiyor. Bir de bu tip araçlar zaten G P S'le izlenir. Bir atak yediği zaman, olumsuz bir şey olduğu zaman bilgi verilir. Telsiz yok. O da şaşırtıcı. Çünkü telsiz olmalı. Bu telsizden iletişim sağlanıyor olmalı. Çünkü telefonda bazı yerlerde çekmeyebilir, arayabilir ama burada hiçbir şekilde yardım istemiyor. Ve arabada otur, yat, kal. Yani bu çözüm değil. Çıkmamak doğru ama. Kişiyi sakinleştirmesi doğru bir hareket. Doğru. Çünkü şöyle bir şey var. İnsanlar korktuğu zaman sempatik sinir sistemi devreye giriyor. Vücudundaki bütün kan hayati bölgeye akmaya başlıyor. Böyle olduğu zaman ayaklarının bağı çözülür insanın. Hep ayağın bağı çözüldü der ya. Karnına böyle bir kramp gibi bir şey girer. Tünel görüşüne girer insan. Tünel görüşü dediğimiz şey şu, daralır açınız. Daraldığı zaman da etrafta ne olduğunu farkına varamazsınız. Bu tünel görüşüne girildiği zaman ne yapacağını bilmeyen bir kişi de ister istemez kilitlenir, donup kalır ve kolay hedef olur. Kolay hedef olduğu zaman da istenilen şey bu zaten. Saldırıya maruz kalır. Buradan çıkabilmesi için kişinin bir telkin yöntemiyle tabii ki rahatlayabilme imkanı varsa yapabilir ama diğer yöntemde derin nefes alarak kendini o pozisyondan çıkarabilecek ve kas hafızasına daha önce yerleştirdiği neyse onu yapmaya uğraşması ve yapması lazım. Koruma bunu biliyor anladığım kadarıyla orada. Hani sakinleştirme yöntemine gidiyor çünkü kendisi paniklemiyor ama dediğim gibi herkes bilmek zorunda değil bunu. Eğitimlerle kendine katabilir. Burada tabii ki bir celebrity var. Kapısı açılıyor ve basına karşı kendisini göstermek isteyen bir celebrity var. Bunun önüne geçemezsiniz. Bir dakika falan diyemezsiniz. Bu çok yanlış.
My mother is ma'am, if you don't mind.
Bu daha önceden konuşulması gereken, korumanın volümünün ne kadar olduğunu daha önceden bilmek zorunda olan bir ekip olmak zorunda. E, diyelim ki böyle kendini göstermek isteyen bir celebrity ortadaysa ve siz onun önüne geçip insanları ve basını engelliyorsanız sorun yaşarsınız, işinizden olursunuz. Burada öyle bir şey yok celebrity için. Açık ki hani böyle bir şeyin önüne gelinecekse daha önceden de çalışılıyor olması gerekir ve aralarda başka adamlarınızın olması lazım.
You're on. Come on, let's go down. Let's go.
Okay, guys.
Excuse me, miss. I know this isn't the right time, but I have a daughter who wants to be a singer and was wondering if you had any tips for her.
Yeah, I do.
Tell her to pick another career.
Şimdi bir koruma, benim kızım da işte bir <laughs> sizin gibi olmak istiyor ya da ne bileyim özel bir isteğini burada çalışırken ya da herhangi bir yerde söyleyemez. Artı konuşamaz.
Excuse me, miss. I know this isn't the right time, but I have a daughter who wants to be a singer and was wondering if you any tips for her.
Normalde kişi konuştuğu zaman, daha doğrusu V I P kendisi konuşmak istediği zaman konu, koruma konuşabilir.
Yeah, I do.
Onun dışında ben koruma işte yapıyorum, benim kızım da sizin gibi olmak istiyor, işte müzisyen olmak istiyor, ne yapabiliriz?
Tell her to pick another career.
İş hayatı sırasında böyle bir şey olmaz ama bir konu açılırsa ve konuş ne bileyim oraya gelirse o zaman fikrini sordukları zaman söyleyebilirsin ama onun dışında bir korumanın konuşması böyle zavallı pozisyonunda işte o da benim kızım da sizin gibi <laughs> olmak istiyor gibi bir cümle kurmak çok komik olmuş. Tabii ki selebritelerle çalışıyoruz ve bazı sorunlar yaşıyoruz. Bazı selebriteler normal olmayan şekilde de davranıyor olabilir. Bizim işimiz bunları deşifre etmek ya da onları ortalığa saçmak değil. İşimiz onu kapatmak. Bir koruma yalnızca saldırıya karşı korumuyor. Prestijini de, onun yaşamını da, imajını da koruyor. İmajını koruyamıyorsanız o da bir koruma yapamamak demek. Yani bizim için yanlış. Yaşadığımız bir sürü olay var. Burada anlatamam ama bir sürü kişiyle çalıştığınız zaman hepsinin ayrı özellikleri, ayrı karakterleri var. Ama onların da kendi özel hayatları var. Siz bunu alıp bunu yapamazsınız diyemezsiniz. Bunu yaparken onu engelleyecek şekle geçmek durumundasınız. Burada yani akılla, zekayla, tecrübeyle bu işin diğer tarafa yansımasını engellemeniz zorunluluğunuz var. Yani o kişinin özgürlüğü bir şekilde ister istemez korumayla birlikte kısıtlanıyor ama onun alanına da izin vermek zorundasınız. Burada zorluk başlıyor işte. Bizim işimiz orada başlıyor. Burada tecrübe çalışıyor açıkçası. Şimdi burada gördüğüm kadarıyla Kevin Costner, yılların en önemli filmlerinden biriydi o yılların Bodyguard. Kevin Costner sahneye çıkmış ve hani bir şekilde izliyor koruduğu kişiyi, Whitney Houston'ı. Ancak bir anda tedirgin oluyor, silahını çıkarıyor ve orada silahını deşifre ediyor. Şimdi silahını çıkarıyor ve kendisini gösteriyor olması çok yanlış bir hareket. Yani korumada olmaması gereken bir şey. Eğer bir silah çıkıyorsa mutlaka ateş etmek için çıkmak zorunda. Bir samuray kılıcı çıkarıldığı zaman bir şey kesmesi gerekir. Silah da bu şekilde. O yüzden silahı göstermesi çok büyük bir yanlış. Korumanın birinci görevi kendi canını koruduğu kişinin önüne geçirmek zorunda. İnsanlar sanıyor ki günümüzde korumalar işte kırmızı halıların üzerinde geçer, tactical kıyafetler giyer ya da takım elbise giyer. Çok şıktır. O bizim beş saniyelik bir görüntümüz olabilir ama hayatımız böyle geçmiyor. Yani bu oldukça güzel gözüken, herkesin heves ettiği bir şey ancak gerçek bu değil. Bir koruma saatlerce ayakta durur, buzda kalır, soğukta kalır, aç kalır, susuz kalır, yemek içemez, uyku uyuyamaz. Hani bir sürü sıkıntısı var ama en önemli görevi koruduğu kişinin olası bir saldırıda canını ona verebiliyor olması önemlidir. Buradaki en önemli nüans da bir koruma saygı duymadığı bir kişiyi koruyamaz. Yani ben birini koruyorum ancak ona hiçbir saygım yok. İçimden içimden hani saygı duymuyorum. Bu saygı da koruyanla korunan arasında oluşacak bir bağ. Bu saygı olmadan kimse kimseyi koruyamaz. Kimse de daha doğrusu.
Birinin önüne canını hedef etmez. Yani vermez. Buradaki konu bağ kurması. Evet, burada Kevin Costner görüyor. Artık çaresiz, kalabalığın içinden ateş ediliyor, fark ediyor ve kendisini ne yapıyor? Siper ediyor. Ben yanlış görüyorum. Uçarak öyle <laughs> Superman gibi önüne geçip kendisini vurmasından ziyade korunan kişiyi kapatması ve oradan kaçırması daha önemli. Tabii bu film olması gerektiği gibi çekilmiş, etki yaratması adına yapılmış. Güzel. Bu sahneye de bakacak olursak Kevin Costner nişan alıyor, yerden yükseliyor. Çok keyifli gözüküyor sahne ve adamı vuruyor ve etkisiz hale getiriyor. Ama insanların içine doğru ateş ediliyor. Şimdi dokuz milimetre bir silah olduğunu düşünüyorum elindekinin. Çok net gözükmemekle birlikte. dokuz milimetrelik bir tabanca mermisi bu tip bir ortamda atıldığı zaman mermi bir kişiye girer, arkasından çıkar, diğer kişileri de öldürür. Yani bu bir risk. Hani bu şekilde olmaması lazım. Normalde hani özellikle uçak operasyonları ya da diğer bina operasyonlarında kullanılan merminin şekli farklıdır. Buna hollow point mermi denir. Sebebi de mermiyi attığı zaman kişi, o mermi o kişinin içinde kalır. Arkaya devam etmez. Yani bu tip bir hani film için söylüyorum. Filmde birinin toplumun içinde bir yere ateş ediyor. Olmaması gereken bir şey. Yani bu filmde e, o mermi girip diğerinden çıkar, öbürüne girer, öbüründen çıkar, öbürüne girer. Yani bu çok büyük bir şey yani film hilesi tabii, yapacak bir şey yok. Ama keyifli.
Good morning, Mister Bryce. I trust the pickup ran smoothly.
Handoff was clean.
En sevdiğim film.
No stops to the exit point. I'm honored that you and your wives have entrusted a triple A.
Şimdi aracın içinde otururken yanında iki, bir sağında bir solunda iki tane bayan var. Böyle herhalde keyfine düşkün bir Japon'u görüyoruz burada. Ee, araç tahmin ediyorum zırhlı ve pahalı bir araç üzerinde. Önünde ve arkasında takip araçları var. Buraya kadar her şey düzgün geliyor ama yakın korumada en büyük zaaf araca binerken ya da araçtan çıkarken ya da binaya girerken ya da binadan çıkarken gevşememek gerekiyor. Ya da en son noktada zaten hani sizin en güvendiğiniz, ah tamam rahatladım dediğiniz yerde atak yersiniz. Burada da bunu görüyoruz. Zaten aslında buna örnek vermişler. Ee, yolcu ediyor, artık bitiyor iş. Her şey çok güvenli gitmiş ama finalde hani e, sniper'ı daha önceden işte o alan korumasını, o dediğim en dış halkayı doğru dürüst korumadıkları ortaya çıkıyor. Adama yakın olmak ve yakınında durmak, telsizlerle, <laughs> gözlüklerle geziyorlar ama işi yapmamışlar. E, işin durumu bu. Bir yakın koruma yelek giymemesi gerekir. Çelik yelek ya da yani bir şey giymiyorsa, özel bir şey değilse yelek giyemez. Hani burada bir hata var. Binanın üst tarafında da en sağ üstte de bir karantı var. Daha önceden öngörülmesi gereken bir yer. Eğer V I P bir yere getiriyorsanız, bu kadar da adamınız varsa ön çalışma yapılmamış demektir. Yakın koruma ile ilgili çekilmiş en fantastik ve en komik film bence bu. <laughs> Yani tabii ki e, espri ağırlıklı bir film ama filmin içinde çok güzel bazı sahneler var ve yakın korumanın bilmesi gereken gerek savaş sanatları, gerek silah kullanımı bence güzel çalışılmış bir film.
Arkadaşlar devam etsin. Siz benimle geliyorsunuz.
Ne münasebet canım, arkadaşlarımla gideceğim ben.
Babanızı duydunuz. Uzatmayın.
Şimdi buradaki koruma modeli eski Türk filmlerinde olan naylon takım elbise, yumurta topuk, ülkücü bıyık, yarı sakallı, bıçkın.
Arkadaşlar devam etsin. Siz
Bu koruma değil. Bu koruma dışında fedai rolünde oynayan bir arkadaş, film icabı oynuyor tabii rolünü.
babanızı duydunuz. Uzat.
Çok da başarılı buluyorum kendisini. Ancak bir yakın koruma değil.
Tamam o zaman sen başka bir araçla gel, orada buluşuruz.
Olmaz dedim.
Konuşma biçimi, uslubu çok yanlış. Yani bir kere eğer bir korumaysa, ki değil dediğim gibi, bu şekilde bir uslupla konuşamaz. Emir veremez. Duruma göre şekil alabilir ya da bu protokolü bilen bir V I P olması gerekir. Burada iki tarafta da hata var.
Tamam ya, şöyle yapalım. Denizciğim sen öndeki arabayla geç. Siz de ön tarafa oturun isterseniz.
O olur.
Bir de tabii koruma olmadığı şuradan belli. E, kapıyı açmıyor, işte protokolü uygulamıyor, eğitimleri yok. Hani fedai mantığında yanında geziyor. Hani bu doğru bulduğumuz bir çalışma biçimi değil. Şimdi burada halihazırda bir korumanın aracı sürüyor olması çok komik. Yani bu çok yanlış bir şey. Günümüzde ne yazık ki ülkemizde de bu şekilde hem koruma hem şoför olsun mantığı var. Bunu her seferinde vurgulayacağım. Yani Nescafe ikisi bir arada gibi bir şey yok. Yani korumanın görevi başka, şoförün görevi başka. Ama tabii koruma çok iyi araç sürüyor olmak zorunda. Ama bütün görevi aracı sürerek insan korumak olamaz. Yani bu çok yanlış bir şey. Korumanın çok iyi araç sürmesi neden gerekiyor? Taktiksel sürüş tekniklerine hakim olması gerekiyor korumanın. İyi manevra yapabiliyor olması ve çevresini gözlemliyor olması gerekiyor. Bunun dışında da çok iyi bir şekilde kaçma kurtulma tekniklerini iyi bilerek kişiyi oradan tahliye edebiliyor olması lazım. E bunun için de belli eğitimlerden geçmek zorunluluğu var. Ama yalnızca şoförlük yapıp ya da bir çocuğu korurken böyle bir şey yapmak mümkün değil. Yani koruma mısın? Şoför müsün? Ha, şoföre bir şey oldu tabii ki koruma geçecek, anında sürecek ama süreklilik arz eden bir durum çok yanlış. Burada araç takibini fark ediyor. Oyuncu arkasından aracı görüyor ama kayıt altına almak için bir kağıt çıkarıyor ve oraya yazmaya çalışıyor. O sırada trafik kazası geçecek durumu oluşuyor. Oldukça zor bir durum. Kabul edilemez. Burada tabii insanlar belki bilmeyebilir ama arabada sağ direksiyon var. Yani İngiltere'de yakın koruma soldan çıkıyor. Bu şoför değil yani yakın koruma yapıyor ama V I P'de tabii ki terste oturuyor. Yani bildiğimiz standart değil. Burada gözüme çarpan bir şey var. Halihazırda bekçi pozisyonunda bir polis duruyor burada. Elinde M P beş diye nitelendirdiğimiz submachine pistol dediğimiz bir tabanca tüfek var. Yani bu pozisyondayken duruş yeri yanlış. Yani önünde duramaz. Yani bir V I P geliyorsa o korumanın daha ön plana çıkarak alanın çevreyi görebilecek bir şekilde durması gerekiyor. Ya daha doğrusu güvenliğin ya da gardın dış alana doğru hareket etmesi ve çevre emniyetini alması gerekirken içeride kalmış. Bu büyük bir hata.
If you wouldn't mind holding here a moment, please, ma'am.
May I ask what you're doing?
What's behind this door?
My study. Seriously, I'm expecting a colleague and I need you to fuck off. No offense.
Korumaya hakaretamiz şekilde konuşan bir diplomatı görüyoruz burada.
None taken.
Koruma üslubunu bozmuyor, protokolü uygulamaya çalışıyor. Evin içini kontrol etmekle yükümlü. Ki bu hani halihazırda gizli olan bir yer değil. Zaten kapısında gardın ve polisin beklediği bir yer. İçeriye girip içeriği kontrol etmeye çalışmak bir tuhaflık olmuş burada. Yani bir otele girebilir, girerken hani kontrol edilebilir ki daha önceden yapılması gereken bir şey. Ama eş zamanlı içeri giriyor ve içeride e, oda kontrolü yapıyor. Bir şey var mı? Ne bileyim dinleme cihazı var mı? Ya da ne bileyim bir şey, bir adam var mı, biri var mı diye kontrol etmeye çalışıyor. Ve ben örneğin bir otele girdim, hemen böyle etrafa böyle garip garip bakıp bir şey varmış gibi de panik yaratarak davranmam da yanlış olur. Yani burada hani senaryoya bakarsa film için iyi ama realitede yanlış bir çalışma. Bu diziyi izlemiştim ancak burada hani V I P bayan oluyor ve bir yakın korumayla ilişkisi söz konusu. Normalde böyle bir şey olmaması gerekir. Çünkü etik değil. Neden etik değil? Hani neye dayandıracağız bunu? Çünkü siz duygusal bir bağ kurduğunuz kişiyi koruyamazsınız belli bir yerden sonra. Çünkü doğru karar alamaz hale gelirsiniz ve sizi duygusal bağ kurduğunuz kişi bir şekilde yönetmeye de başlayabilir. İstemsiz olarak duygular aktifleştiği zaman bilinci kapanacak korumanın. E bu da ne olacak? İşi zafiyet oluşturacak. O yüzden olmaması gerekiyor. Emniyet kemeri yok kadında. Korunan kişi herhalde kadın ve çocuk. Çocuk da var. Aynı şekilde şoför koruma, Nescafe ikisi bir arada. Onda da yok gördüğüm kadarıyla.
Il y avait des gens qui nous suivaient.
Mais qui?
Hem koruma hem şoförün olmaması gerektiğini çok güzel bir örnek olmuş. Silahını çıkarıyor, elini tutuyorlar şu anda gördüğünüz gibi. Çok geç kalınmış bir hareket. Çocuğu lastiğin önüne yatırması çok normal. Burada çok büyük bir risk var. Ateş ediyor, yere yatıyor, arabanın altından ateş ediyor. Tamam, yani tek kişi olsa anlarım ama V I P yerde yatıyor, o yöne ateş edemezsiniz. Böyle bir şey yok. Güvenli değil. V I P'nin vurulma riski yüzde yüz. Ayağından vurulmuş gibi yapılmış ama senaryo olduğu için bir şey diyemem. Bu tip bir atış olması hata. Daha önce de söylediğim gibi vurulan kişiden mermi sekip diğer V I P'ye girme ihtimali de çok yüksek aynı zamanda. Yani eğitimli olmadığı buradan belli. E, silah tutuşunda hata var. E, çünkü bu işlerde kas hafızası çok önemlidir. O yüzden biz silah çalışmalarında mutlaka hani kağıt hedefi atmak için bir mücadelemiz yok. Baskı altında kalbiniz iki yüz yirmi atarken diyeyim yani Nasıl olduğunuz önemlidir. Burada da çok önemli olan şey temel çok önemlidir. Bu temel çalışır. Yani yüzlerce hedefi uçarak, zıplayarak her çeşitte atabilirsiniz ama finalde temel çalışır. Temeli iyi olan bir kişi ve çok iyi çalıştıran kişi realitede hata yapmaz. Ama burada hani çatışma sırası, hani bunu gerçeğe adapte edersek filmi, tutuş hatası var. Bu tutuşla da adamı vurma şansı sıfır. Tutuş şekli var. Bu kavramayla alakalı. Silah eğitimlerinde veriyoruz bunu. Silahın anatomisi var. Bu anatomiye uygun tutuş ve vücut pozisyonu, bakış çok önemli. Hani biz yakın korumada işte beş metre, on metre, maksimum on beş metre için çalışırız. Ve hiçbir zaman gez ve arpacığı kullanmayız. Her zaman çift göz, hedefe yönelik instinct, yani içgüdüsel atış yaparız. Ve buna bu yönde çalışmak zorundayız. Çünkü biz yarışmacı değiliz. Olimpiyatlarda atış yapıp hani hedef on ikiden vurduk bravo. Bu bizim işimiz değil. Bizim işimiz ani reaksiyonel harekete hızlı reaksiyon verip olayı ortadan kaldırmak. O yüzden o yönde çalışmak zorundasınız yakın korumada. Hani atış şeklinizde o yönde eğitilerek olmalı. Yani poligonda sütre gerisinde durup böyle saatlerce hedefe yavaş yavaş tetiği ezip tık, aa vurdum süper on ikiden, bunun hiçbir geçerliliği yok. O yüzden gez ve arpacık olmadan düşünmeyeceksiniz. Doğal olarak yapabileceğiniz bir hareket olmak zorunda.
Say, Rob, I want to go into town. Could you please get the car for me? No offense, Mister Queen, but I've been filled in on your tendency to slip the leash. If it's all the same to you, I prefer keeping you in my sights at all times. We're twenty miles from the city. If you don't drive me, how else am I gonna get there?
Bu oldukça komik bir durum. Ee, tek başına çalışan bir korumayı görüyoruz. Bir, eğer silahlıysa önünün ilikli olması zaten bir tuhaf. Tek başına çalıştığını nereden anlıyoruz? Kulaklığı yok. Yani iletişim kurduğu kimse yok. Özel, özgürlüğünden ödün vermek istemeyen bir müşterisi var. Onun için koruma yapmaya çalışıyor. Tabii ki bir film senaryosu ama bu yaşanabilir. Bir korumanın buna adaptasyonu çok önemli. Yani burada takım elbiseyle, kravatla, gömlekle ciddi bir protokol uygulaması bence yanlış. Onun gibi olup low profile dediğimiz şekle geçip o da kot pantolonu giyip motosiklete kullanabiliyor olmalı. Çeşitli versiyonlara girebiliyor olmalı ve yanında sırıtmamalı ve uzak değil yakın olabilecek şekle adapte olması lazım. Öncelikle bu olmalı. E, diğer taraftan hani araçların anahtarları olsun, diğer şeyler olsun, hani her şeyi kontrol edebiliyor olmalı. Öngörebiliyor olmalı. Burada tabii yeni başlayan bir yakın korumayı görüyoruz. Anladığım kadarıyla filmde yeni başlamış görevine işte adapte etmişler ama onu aldatan bir V I P var. Buna hazırlıklı olmak için önden bir çalışma yapması gerekiyor. Kişinin problemlerinin ya da isteklerinin ne olduğunu ya da yaramazlıkları ne olacak onu bilmek zorunluluğu var. Ona göre adaptasyonu sağlamak zorunda. Yani burada gördüğümüz o bir örnek olmuş. Güzel bir örnek aslında. Şimdi günümüzde yakın koruma ile ilgili bir sürü film var, işte bir sürü hayat hikayesi var ve önümüzde de gördüğümüz bir sürü yakın koruma işleri görüyoruz. Önümüze de çıkıyor. Bu yakın koruma En önemli şey eğitim ve eğitimde devamlılık çok önem teşkil ediyor. Bu eğitimlerde dikkat edilmesi gereken en önemli konu mutlaka bir yakın korumanın ciddi bir eğitimden ve realiteye dayalı bir eğitimden geçtikten sonra sahada staj yapması ve belli bir sürede kendini sahada yetiştirmesi çok önemli. Çünkü bir yakın korumaya görüyoruz günümüzde, yok E-Devlet'ten onaylı, yok şuradan veriyoruz, böyle sertifika veriyoruz. Sertifikayla yakın koruma yapılmaz. Sertifika tabii ki lazım, eğitim tabii ki lazım ama bu sertifikanın ne kadar geçerliliği var onu bilmiyorum. Ama beş bin yüz seksen sekiz Güvenlik Kanunu var. Ülkemizde bu belge olmadan hiçbir şey yapamazsınız. Öncelikle bunu almak lazım. Sertifikam var, ben yakın korumayım. Bu olmuyor. Olması gereken iyi bir kişinin yanında yetişmeniz önemli. Yani usta çırak ilişkisi gibidir. Emek vermeden bu işte hiçbir şekilde yol kat etme şansınız yok. İster asker olun, ister polis olun. Ben şöyle komandoyum, böyle uçuyorum, böyle zıplıyorum. Bunların hiçbirinin geçerliliği yok. Eğitim, eğitimde devamlılık, sürekli güncel olmak, kendinize iyi bakmak ve realiteye yönelik çalışmak çok önem teşkil ediyor. Ve birinin yanında yetişmek çok önemli. Eğer hani yetişmiyorsanız ve bu yolda emek vermeyeceksiniz, bu işe girmemek gerekiyor. Çünkü riskli ve gerçekten donanıma sahip olmanız gerekiyor. Bunu önermek istiyorum. Bu filmleri izledik. Filmlerin içindeki esprili yerleri gördük, hataları gördük. Senaryo şeklinde yapıldığı için tabii görseli arttırmak için yapılan hileleri gördük. Bunlar çok güzel. İnşallah devamı da olur. Yakın koruma konusu gerçekten ciddi bir konu. Benim önerim bilgi üzerine ve eğitim üzerine inşa edilmesi. Bu hangi dalda olursa olsun. Ama yakın koruma şakaya gelecek bir iş değil. Umarım zevk almışsınızdır. Kanalımıza da lütfen abone olmayı unutmayın.